Tamam, başlayalım. Parçamızı açalım. Kademe. Evet, yeni tornalama. Model dosyanın bulunduğu dizini kullan. Aynı yere kaydet. Funnel postumuz var. Referans tanımla. Yüzeye seçerek yapacağız ve dönme merkezini kullanacağız. Yüzeye dokunuyorum. Buraya attı. Ben şurada işlem yapacağım. Şuradan bağlayacağım. Dolayısıyla tersini çevir. Şöyle. ZX olarak. Son dedik. Şimdi zarf modeli oluşturacak o kesiti oluşturacak. Kendisi çizgileri oluşturacak. Bir de buna stok oluşturacak. Bunun üzerinde pay var mı? İşleme payı.
Var.
Üstünde işliyor muyuz?
Üstünü full işliyoruz da ne kadar işliyoruz? 136, 135 küsür gelir, 134'e falan işte. Çapta 1-1,5 milyon oluyor.
Yarısını buradan yarısını oradan mı? İki punta arasında mı yapıyorsun? Yani punta arasında mı yapıyorsun?
İki şey. Aynı.
Ayna punta arasında galiba.
Ayna punta diyeceğim. Aha.
Aynı.
Mil uzun. Herhalde çubuk sürücü var.
Hı hı.
Tamam. Atıyor şimdi.
İşte yatağımız var. Ayna içinden tutar. Ondan sonra
Arka tarafta ayna içten sıkıyor.
Hı hı.
Ön tarafta da punta yaslıyor.
punta basıyor.
Yüzeyini şey yapıyor.
Şimdi oluşturdu. Stoğu ve hedefi.
Alo.
Bizim tabi stoğumuz biraz daha uzun.
Abi bizim buraya uğrar mısın ya? Bir matkaplar vardı.
O yüzden stoğa gelelim.
Ha. Olur olur, sıkıntı yok. Problem yok.
Diyelim ki sol tarafta atıyorum 50 mm fazlalığımız var. Önemli değil, veya 100 diyelim. Çubuk sürücümüz olduğu için şöyle şuradan da aynanın sıktığını varsaysın program. Şuraya kadar işleyebileyim ben bunu. Dış çapta ne kadar var dedik? 1 mi?
1,5 diye.
Şöyle yapabiliriz. Şimdi burada ana malzemeye göre pay veriyor. Dışında 100 var, 10 var diye. Siz direkt malzeme boyutlarını yazmak isterseniz şuradan mutlak koordinatlar diyebilirsiniz. Mesela çapını biliyorsunuz. Şimdi şunu yapar. Malzemenin boyu eksi 300. Stoğun boyu. Daha mı uzun bu ya?
1320 olması lazım.
Ben 1500 diyeyim. Oo, şöyle yapayım. 1500. Çapı ne mesela ham malzemenin?
Dosya 135, 136.
136. Direkt değerlere girebilirim yani bu şekilde.
Oo, çok iyi.
Bu da olur. Z'de eksi 2 var veya 2 var. 1 var. Alında varsa işlem.
Bu tarafta yok. Burası 0.
Burası 0.
0.
Bu boru malzeme. İç çapı kaç bunun?
118 olması lazım. 118.
118. Şöyle bir malzeme yani. Göster dediğimizde de şöyle bir şeyden yapacağız bunu.
Evet.
Bunda mutlak koordinat diye geçiyor. Diğeri ben giriyorum. Hedef tamam. Stok referans ve kontrol ünitesi tamam. Keme geldik şimdi. Şuradan bakalım. Önce çap tornalayacağız. Bir defa da mı gidiyorsunuz?
Bir seferde.
Tamam. O zaman solidcam işler, tornalama ve boyuna tornalama operasyonu. Geometriye tanımla diyorum. Şuradan başlayacağım. Ne yapayım? Geleyim şuradan. Şuraya kadar geleceğim değil mi?
Hı hı.
Noktadan noktaya otomatik sabit set diyorum ve şuraya kadar geleceğim diyorum.
Evet.
Buraya geçebilirim birazcık da şimdi. Geometriyi düzelt deyip şu son kısmını 5 uzat veya 15 uzat. Şöyle. Fazla tornalasın. Şimdi şunu seçtim. Düşey hareket yok diyeceğim. Olay bitecek. Takım tanımla, torna takımı ekle, dış tornalama takımı. İlk önce montaja bakıyorum. Artı X yönde olacak. İşte uç standartını seçeceğim neyse. Devir ilerlemeye gireceğim. Seviyelere geldik. 2 idi burası. Gel teknolojiye. Bir defa da geçiyorsam finish diyebilirim. Sadece finish yap.
Evet, tek seferde geçiyor. Hı hı.
Bir de stratejide düşey hareket yok.
Hı.
Kanallara girme.
Sonra.
Tornalamaya bakarsak parça uzun olunca da böyle gösteriyor. Buradan başlayacak. Sonuna kadar gidecek. Biraz da fazla çık demiştik.
Hı hı.
Burayı bitirdi. Şimdi kanalı yapalım.
Hı hı.
Kanal açma.
Evet.
Takım kaçlık olacak?
Altılık.
6. Şimdi geometri olarak şunu seçebilirim şöyle. İlkini seçtim. Onay verdim. Aynı anda diğerini de seçebilirim.
Tamam. Hı.
Aynı anda mı işliyor hepsini? Birini yapıp öbürüne mi geçiyor?
Aynen.
Birini bitiriyor, ondan sonra birine geçiyor, ondan sonra öbürüne yapışıyor.
Birini yapıyor, birini bitiriyor. Bir defa da mı işliyor bunlar? Giriyor, çıkıp gidiyor mu?
Aynen öyle. Giriyor.
O zaman takım Tanımla. Dış kanal açma. Montajına bakalım.
Montaj.
Artı X A 6 mm, W 4.5 kalsın. 6 değil mi? Doğruydu. İşte RA değeri neyse onu gireceğiz.
Hı hı. Tamam.
Geçtim burayı. Seviyeyi direkt geçiyorum. Sadece finish.
Sadece finish.
Finish'te de izotorna metodu dersem bakalım ne yapacak. Şöyle bir şey yaptı. Tornalama diyelim. Şuraya yaklaşalım.
Tek seferde mi alıyor Emre?
Hı hı.
Tamam, gayet güzel.
Bitirdi. Bu kadar.
Sıkıntı yok.
Şuraya da işleyebiliriz.
Bir orada işleme.
Orada işlemimiz yok bizim.
Yok mu işlem?
Bizim şu arka tarafta kanallarımız var bir de.
Tamam. İç kanalları yapacağız.
Ha, iç kanalları yapıyoruz. Orayı.
Tamam.
Orada iki takımla giriyoruz.
Şunu durduralım bir.
Tamam.
Buradan çekelim bari. Döndür merkezi şurası. Doğru yerde ZX. Şimdi yine stokla hedefi belirleyecek. İçi tam şu çapa sıfır değil mi? Hiç işlem yok. Direkt kanal açıyorsunuz.
Yok.
Mu. Önce bir tornalıyor musunuz?
Bir şu ağzını. Şurası var ya.
Hı hı.
Oraya bir şey yapıyoruz.
Açılı kısmını.
Hı.
Pah kırıyor oraya değil mi?
Yani şu dışına farklı şey yapıyoruz. Şu ağzına bir şey var. Çap ölçüsü var içe doğru.
İçe doğru. Hı.
Ya şurası.
Şimdi gördünüz zaten, bakarız.
Bir resim alıp geleyim isterseniz oradan bakalım.
Şimdi buradan çıkar. Yandan bakalım.
Ha doğru. Burada ölçü var ya.
Oluştursun bir. Tamam. Stoğu da attı. Şimdi çapını ölçelim de. 121,5'muş.
Evet.
Şurada mı bir açı var? Şu var.
Hı hı.
Burada var mı şey? Başka yok.
Yok yok. Şu. Onun sonra bak.
Ha, buraya kadar tornalıyoruz. Şuraya kadar.
Şuraya şeye basıyor. Puntanın ağzı basıyor. 30 derece.
Tamam. Onu ayarlayalım.
Onu bir...
Önce bir stoğumuzu ayarlayalım. Şu çapta 135'miş. Stoğa geldim. Mutlak ölçü dedim. Dış çap 135. İç çap 121.5. Sağda yok. Solda eksi 1500 diyelim. Şöyle bir şey olacak yani. Tamam. Stoğu oluşturdum.
Önce şurayı şuraya kadar tornalayalım.
Evet.
Tornalama normal. Zincirim şurası ve şurası. Geometri düzeltte şurayı biraz geçebilirim 2 mm. Şöyle. Ya da 1 mm ne kadarsa.
Hı hı.
Takıma geldik. Seç. Şimdi iç çap tornalama takımı seçeceğim. Şöyle. Kardeşim dur. Nasıl bu işte yapıyorsunuz? Küçük seçelim de D'sini falan.
Ya. <clears throat> Devrilmek mi?
Oraya girsin.
Ha, evet doğru. Doğru.
Oraya girecek bir takım belirleyeyim de. Z'de 57 mi vardı bir de bunun? Şöyle bir şey. Gibi yani.
Tamam.
Seçtim bunu. Finish yapacağım bir defa. Değil mi? Sadece hesapla diyelim.
Hı hı.
Şimdi şuraya girmedi. Nedeni burada hiç talaş görmemesi.
Hmm.
Tornada otomatik talaşı hesaplıyor. Şurada finish seçtik.
121,5 verdik ya.
Aynen. Burada izotorna metodu var. Burada sadece kalan talaş seçili. Bunun yerine bütün geometri işle dersem, kalan talaşa bakma dersem oraya girer. Şöyle. Geldi, çıktı, devam et. Şimdi kanalları açabiliriz. Kanal açma. Geometrilerimizi tek tek seçeceğiz. Şurası, şurası. Onay verdim. Zinciri seçip onay veriyorum. Her biri ayrı bölge olduğu için. Bunu komple seçsem de sadece kanallara girer. Talaş görmediği için.
Anladım.
Hop.
Şurada bir kademe varmış aslında.
Orada evet varmış.
Şöyle yapalım. Neyse, önemli değil bizim için. Onay verdik. Takım. Ekle diyelim. İç kanal açma takımı. Montajımız böyle olacak.
Evet. Evet.
Genişlik ne kadardır?
5.
5. Şunu da 5 yapalım, düz olsun. Tamam. Zaten sığıyor. Şey yapmamıza gerek yok. Seçtim bu takımı. Yine bir defada mı gireceğiz?
Aha. Tek sefer.
Teknoloji. O zaman sadece finish. Yarı finish metodunda da izo torna metodu. Şöyle yaptım.
Şimdi biz yerini değiştiriyoruz da. Şimdi nasıl yapıyoruz? İlk önce şeyle o DBMT ile kafasını alıyoruz. İç çap.
Nerenin?
Şuralar iç çap torna var.
Tamam.
Ondan sonra şimdi üçlükle finish atıyoruz.
Niye öyle yaptın?
Ha?
Daha mı güzel yüzey çıkıyor?
Hem daha uzun ömürlü, elmasın ömrü uzadı.
Bir daha söyle abi, tam olarak nereye finish payı bırakıyorsun sen? Kanal takımının işlediği yerlere mi finish? Bunlara finish payı mı bırakacağız?
Kanalın olduğu yerler. Evet.
Ama farklı bir takımdan işleyeceğiz.
İki takımda işliyorum ama şimdi.
Delik içi.
Bir delik içiyle, bir de arkasına kanalla.
O zaman sen bir kaba bir finish yapmış oluyorsun.
O zaman
Tek finish yapmıyorsun.
Kaba finish yapıyorum şimdi yeni.
bunu yarı finish diyeyim ben. İzotorna metodu yarı finish diyeyim.
Aha.
Diyeyim ki sen her tarafta onda bir talaş bırak.
Tamam.
Hesapla. Şuradan tornalama diyelim. Bitirsin o. Hop, yanlış yere yaptık. Şurada onda bir talaş bıraktı her yerde.
Aynen.
Şimdi operasyona kaydet ve kopyala diyorum. Aynısından bir tane daha oluştur.
Bir tane daha.
Çünkü zincirler aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Hı hı. Aynen.
Geldim takıma.
Hadi takımı.
Yeni bir takım daha ekledim buna. Bir tane daha iç kanal takımı. İşte atıyorum bu sefer 5'lik. Yani sallıyorum tamamen. Değişik olsun diye. 5'lik olacak. Montajımız zaten bu yönde doğru.
Hı hı.
Bunda ne yapacağım bu sefer? Teknolojide geleceğim. Yarı finish'i kapatacağım. Bu artacağım, finish olacak. Hesapla. Bu da komplesine finish yapacak. Şöyle hepsinin simülasyonuna bakarsak önce kaba takımı gelecek, tornalayacak. Arkasından bu finish payı bırakacak. Sonra diğer takım gelecek. Sadece o finish paylarını alacak, çıkacak. Değil mi?
Aha böyle.
Böyle. Şunu da durduralım.